Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek hamurdan tam 6 çeşit pastane usulü kurabiye tarifi hazırladım. Bu kurabiyeleri herkes evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Şekillerini çatal ile kaşıkla verdim. Şimdi hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Kurabiyemin hamurunu hazırlamak için oda sıcaklığında bekletmiş olduğum 250 gram margarini yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağ ekledim. Bir tane yumurta ekledim. İlk başta elimle yoğurmuyorum. Margarini çatalla bu şekilde iyice eziyorum. Bu arada margarin yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimi çatalla güzelce karıştırdıktan sonra üzerine bir su bardağı pudra şekerini ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Sizlerin de ilk başta yağı bu şekilde çırpıcı veya çatalla karıştırmanızı tavsiye ediyorum. İlk başta elinizle yağı yoğurursanız eğer elinizin sıcaklığı ile yağ daha çok eriyecektir ve hamurun daha fazla un almasını gerektirecektir. Bütün malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra üzerine 4 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır nişastası olması fark etmez. Ben mısır nişastası kullandım. Nişastanın üzerine önceden elemiş olduğum unumdan bir miktar ilave ettim ve çatalla karıştırmaya devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Kurabiye hamurumuzun tam da kıvamında olması gerekiyor. Eğer çok sert bir hamur hazırlarsak kurabiyeler pişerken çatlayacaktır. Çok da yumuşak olursa hamur kurabiyeler pişerken tepsiye yayılacaktır. Birazdan hamurun kıvamını sizlere göstereceğim. Bu arada çatalımı kenara alarak elimle yoğurmaya devam ediyorum. Un ihtiyacı oldukça da un ekliyorum. Ben bu tarifte toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. 200 mililitrelik su bardakları ile ayrıca kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına tam not olarak yazacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Unun üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya eklemem gerekiyordu. Ama unuttuğum için ben bu aşamada ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Sizler ilk başta ekleyebilirsiniz. Hamurumu artık yoğurup hazırladım. Hamurun kıvamını sizlere yakından gösteriyorum. Sizler de ekranda gördüğünüz kıvamı yakalamaya çalışın. Gördüğünüz gibi elimle sıktığım zaman hamur kolaylıkla şekil alıyor. Şimdi artık kurabiyelerimin şeklini vermeye başlıyorum.
Ceviz büyüklüğünde hamur parçasını kopartıp yuvarladım ve tepsimin içerisine alıyorum. Bu kurabiye tarifinden tam 2 tepsi kurabiye çıkıyor. 6 farklı şekilde kurabiye hazırlayacağım ben. Sizler içinden beğendiğiniz tek bir şekilde yapabilirsiniz ya da bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ya da aklınıza farklı şekiller geliyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. Dilerseniz bu kurabiye hamurunun bir kısmını ayırıp kakao katarak içerisine o şekilde de hazırlayabilirsiniz. İlk tepsimi hazırladıktan sonra çatal ve sarımsak döveceğinin altı ile şekil veriyorum. Yuvarlak hazırladığım kurabiyelerin üzerine bu şekilde sarımsak döveceği ile bastırıyorum ve kurabiyelerin ortasının oyuk olmasını sağlıyorum. O kısımlarına kurabiyeler piştikten sonra reçel koyacağım. Hem görüntüsü çok güzel olacak hem de çok çok lezzetli oluyor. Hemen diğer kurabiyelerime de çatal ile şekil veriyorum. Bu kurabiyelerin de orta kısmına çikolata sürüp ikisini birleştireceğim ve uç kısmını reçel ile Hindistan cevizine bulayacağım. İnanın böyle de çok güzel görünüyor ve çok lezzetli oluyor. İlk tepsimi bu şekilde hazırladıktan sonra hemen ikinci tepsimi de hazırlıyorum. Kurabiyelerimin bir kısmını böyle uzunlamasına yapmıştım. Onlara çatalla şekil veriyorum. Dilerseniz bu kurabiye hamurunu buzluğa atıp buzlukta bekletebilirsiniz. Yapmak istediğiniz zaman buzluktan çıkartın. Buzu çözüldükten sonra şekil verip hemen pişirebilirsiniz. Kurabiyelerimin bir kısmına da çırpıcının uç kısmı ile şekil veriyorum. Benim çırpıcımın telleri oldukça dağıldığı için istediğim gibi şekli güzel olmadı ama sizin evinizdeki çırpıcının telleri düzgünse inanın böyle de çok güzel görünüyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Hemen kalan kurabiyelerime de kaşıkla şekil veriyorum. Böyle de çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimizin hepsini pratik bir şekilde hazırladık. Özellikle çocukların çok hoşuna gidiyor bu kurabiye. Orta kısmına çikolata sürdüğümüz için. Mutlaka sizler de tarifimi yapıp deneyin. Eminim denediğinizde çok çok beğeneceksiniz. Kurabiyelerimin hepsine şekil verdikten sonra önceden ısıttığım 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Ben iki tepsiyi aynı anda pişirdim. 180 derece ısıtmış olduğum fırında 20 dakika pişirdim kurabiyelerimi. Şimdi alt kısmını sizlere hemen gösteriyorum. Kurabiyelerin altı hafif pembeleştikten sonra fırından aldım.
Artık kurabiyelerime son şeklini vermeye başlıyorum. Sarımsak döveceğinin alt kısmıyla oymuş olduğumuz kurabiyenin içerisine çilek reçeli koyuyorum. Gerçekten inanılmaz güzel görünüyor. Sizler istediğiniz reçel türünü kullanabilirsiniz. Üzerine çatalla bastırdığım kurabiyenin orta kısmına da çikolata sürüyorum ve iki tane kurabiyeyi birleştiriyorum. Daha sonra uç kısmını reçele batırıp Hindistan cevizine buluyorum. Hemen ikincisini de hızlı bir şekilde hazırlıyorum. İnanın pastanede yediğiniz kurabiyelerden çok daha lezzetli oluyor. Kıyır kıyır ağızda dağılan bir yapısı var. Mutlaka ama mutlaka tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Böyle uzunlamasına hazırladığım kurabiyelerin de orta kısmına çikolata sürüp birleştirdim. Daha sonra reçele ve Hindistan cevizine buladım. Bunlar da üzerine kaşıkla bastırmış olduğumuz kurabiyeler. Onlar da yine ikisini birleştirip reçel ve Hindistan cevizine buluyorum. Kurabiyelerimin hepsini hazırladıktan sonra buzdolabına kaldırarak 15 dakika buzdolabında bekletip daha sonra servis edeceğim. Öyle de çok lezzetli oluyor. Şimdi çırpıcının uç kısmı ile şekil verdim. Kurabiyeleri hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz lezzetli ve çok güzel görünüyor. Hem göze hitap ediyor hem de çok lezzetli oldu kurabiyelerimiz. Bu tarifi yapmamı bir takipçim istemişti. Onun isteği üzerine yaptım. İyi ki de yapmışım diyorum. Bu da sade hazırladığımız kurabiye. Ben uğraşamam, şekil veremem derseniz böyle sade olarak hepsini hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerimin hepsini hazırladım ve tepsilerin içerisine aldım. Şimdi hepsini sizlere tek tek yakından göstermek istiyorum. Bu arada kurabiyelerimi buzdolabında 15 dakika dinlendirdim. Böylece arasındaki çikolata biraz dondu. Hepsi inanılmaz güzel görünüyor. Çok çok lezzetli oldu. Özellikle çocuklarınızın doğum günlerine yapabilirsiniz. Gerçekten masada çok şık duruyor.
Kurabiyelerimin hepsini sizlere yakından gösterdikten sonra müsaadenizle bir tanesini ısırarak sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli, kıyır kıyır insanın ağzında dağılıyor. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.